Senin adın ne? Adın ne senin?
O saniye.
Oğuzkan, soyadın ne?
Baba bak bunu düz.
Hmm. Peki Oğuzkan, hangi takımı tutuyorsun sen? Ben Galatasaraylıyım bak.
Beşiktaş.
Ya Beşiktaş nereden çıktı? Niye Beşiktaş diyorsun?
Bini.
Galatasaray tutsana.
Koko beni dedi.
Evet. Ne?
Koko beni soktu.
Sen Galatasaray'ı tut, tamam mı?
Bak koko bu koko. Bu koko.
Hmm.
Bu koko.
Vereyim mi sana biraz?
<laughs> Evet.
Ama tam sen Galatasaray'ı tutacak mısın peki?
Baba bu ne?
Ay, dur dur dur.
Hmm. Hmm.
Oğuzkan, artık sen Galatasaray'ı tutacak mısın? He? Galatasaray tutar mısın oğlum?
Baba bu ne?
Hadi lafı değiştirme şimdi. Beğendin mi? Helva vereyim mi sana?
Bir de ver baba.
Tamam, bundan vereceğim. Tamam tamam dur.
Bu ne?
Al. Galatasaray'ı tutacak mısın? Galatasaraylı mısın oğlum artık? Hangi takımlısın sen? Hangi takımlısın? Oğuzkan. Oğlum hangi takımı tutuyorsun? Pişt. Ne? Hangi takımı tutuyorsun? Hayır. Hangi takımı tutuyorsun? Söyle bakayım. Hangi takımlısın sen? Söyle.
Beşiktaş.
Ne Beşiktaş'ı? Galatasaraylısın oğlum sen, Galatasaray. Hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Nereden öğrendin bu Beşiktaş'ı oğlum sen ya? Kim seni böyle Beşiktaşlı yaptı? Bizim ailemizde Beşiktaşlı yok bir sefer ya.
Baba bir de ver. Bir de.
Tam Galatasaray tutarsan veririm. Galatasaray mı tutuyorsun? Hangi takımlısın?
Hmm.
Hangi takımı tutuyorsun? Hangi takımlısın? Oğlum hangi takımlısın?
Hı hı.
Tamam. Hangi takım?
Baba bunu ye ye.
Tamam yiyeceğim. Hangi takımlısın sen?
Hayır bunu ye.
Yedim. Hangi takımlısın? Ne?
Bir daha. Bir daha ver.
Sen hangi takımlısın onu bir söyle ya. Hangi takım?
Beşiktaş.
Of.
Hı.
<laughs> Şaka şaka.
Hangi takımlısın? O zaman.
Beşiktaş.
Hani şakaydı?
Oh, oh, oh. I'm Baba Yana. I don't. Oh, oh, oh.
Yanağın mı acıdı? Sen sanki beni kandırıyorsun gibi geliyor bana.
Ah, ah, um.
Sen sanki sen sanki beni kandırmaya... Aha. Kaşık.
Ah,
Dur dur tamam ben alırım alırım tamam. Hangi takımlısın oğlum? Hangi takımlısın?
Baba ben lazım.
Tamam aldın mı? Tamam. Peki hangi takımlı oldun artık? Galatasaraylı oldun mu?
Beşiktaş.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hı.
Hmm.
Beşiktaşlıymış. Eşek sıpası.